Selam arkadaşlar, merhabalar. İsmim Ares Rüzgar Arkey, 26 yaşındayım. Trans erkeğim. İzmir Ege Üniversitesi'nde sürece başladım. Ve o kadar şanslıyım ki ben sürece başlamadan önce 6 aylık olan süreç ben başladıktan sonra 8 aya yükseltildi. Yani şans tarafını siz düşünün arkadaşlar. 8 aylık sürecim sonunda psikoloğa yönlendirildim. Psikologdan onayımı aldıktan sonra 14 Şubat 2023 Salı günü endokrin bölümüne yönlendirildim. Aynı gün içerisinde kan testi verdim ve kan testi sonucum temiz çıktı çok şükür. Kan testi sonucuma göre de hormon iğnem yazıldı arkadaşlar. Aynı gün içerisinde hormon tedavimi başladım arkadaşlar. Darısı tüm trans kardeşlerimizin başına. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Ben sonunda başardım arkadaşlar. Umarım siz de başarırsınız ve başaracağınızdan eminim. Asla ama asla pes etmeyin. Çünkü başarmak istediğiniz hayat sizin hayatınız. Ve sizin dünyanız, dokunduğunuz o küçük dünya. Siz o küçük dünyanıza dokunursanız inanın bana o simsiyah olan hayatınız gökkuşağı gibi renklenecek. Çünkü benim öyle oldu. Çok şükür. Arkadaşlar, hayatımıza özenen insanlar var. Ben olsam özenmezdim. Neden derseniz, birincisi çocukluktan başlayan bir şey. Önce kendinle savaşıyorsun. İkincisi saç kesimi diyorsun işte. Giyimini kuşamını değiştiriyorsun. Hissettiğin kişiliğe bürünüyorsun. Ve çevrendeki insanların bakışlarıyla ne yazık ki karşılaşıyorsun. Sözleriyle karşılaşıyorsun. Aa şuna bak işte. Kadın ama işte erkek gibi giyiniyor falan. En basit cümleyi kullandım ben. Siz daha kötülerini de duymuşsunuzdur benim gibi. Ve üçüncüsü arkadaşlar, ailenizle savaşıyorsunuz. En zoru. Benim ailem bilmiyordu. Bir şekilde sağ olsun dost etkilerim tarafından öğrendi. Ve ailemle çok ciddi, ciddi bir sorun yaşadık. Hala da yaşıyoruz ama umarım kabullenecekler. Çünkü ben onların evladıyım. Tamam, onları da anlıyorum. Şok geçirdiler. Onlara da hak vermek lazım. Çünkü yani istedikleri kişi bu değildi. Ben değildim yani. Onlar beni kadın olarak görüyorlardı. Ve kendilerince bir sürü hayallere bürünmüştür. İşte gelinliktir, damattır falan peşin. Çeyizlikler, cartlar, curtlar derken. Ama ben bu değilim arkadaşlar. Kendimi, hayatımı bir başkasına göre şekillendiremem. Ha, başkası ailem dahil olsa şekillendiremem. Çünkü bu dünyaya bir defa geliyorum ve elimde bir defa bir fırsatım var ve o fırsatı değerlendirmek zorundayım. Çünkü sonucu benim mutluluğuma çıkıyor.
Yani ben olduğumu anlıyorum. O yüzden diyorum ki özenmeyin. İnanın çok zorlu bir süreç. Ve sürece başlamak isteyen arkadaşlar, benim gibi her ay 3 otobüs değiştiren varsa, ben Ege Üniversitesi'ne gittiğim için 3 otobüs değiştiriyorum. İyi bir birikiminiz olması lazım ya da aylık bir geliriniz olması lazım. Çalışıyor olmanız lazım. Ciddi masrafınız oluyor arkadaşlar. Eğer Ege Üniversitesi'nde sürece başlamak isteyen arkadaşlar varsa, İzmir Ege Üniversitesi'nde doktorlarımız çok iyi ilgileniyorlar. Allah razı olsun hepsinden teker teker. Hangi doktora gittin diye sormayın arkadaşlar. Her hep farklı bir doktor karşıma çıkıyordu. O yüzden isimlerini dahil ezberleyemiyordum. Ama sima olarak her zaman aklımdalar. Allah hepsinden razı olsun. Çok iyi ilgilendiler. Gün içinde bütün işlerimi halledip evime tekrardan dönebiliyordum yani. Şükürler olsun ki. O yüzden dediğim gibi iyi bir birikiminiz olması lazım arkadaşlar. Rabbim yardımcınız olsun. İlk defa böyle video çekiyorum. Bir kusurum, bir hatam olduysa affola. Affınıza sığınıyorum. Önceden çekmiştim ama lakin Türkiye'mizde olan depremden dolayı atamadım, paylaşamadım. Elim varmadı. Elim varmadı yani paylaşmaya. Allah rahmet eylesin gani gani kaybettiklerimize. Sorunuz olursa buradayım. YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz veya Instagram adresimden linke koyuyorum. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi tanımak çok güzel.